Evet arkadaşlar, şimdi de sonuncu parametremiz olan set default parametresini inceleyelim. Set default parametresi ile ana tablodaki kayıt silindiğinde ya da güncellendiğinde ilişkili kolondaki karşılığına o kolonun default değeri basılacaktır. Haliyle bu default değeri ilgili kolona özel olarak ayarladığımız default constraint'ten alacaktır. Şimdi dikkat ederseniz ben burada bir default constraint oluşturdum. Bir de ayrıyeten constraint'imizi, foreign key constraint'imizi oluşturdum. Default constraint öğrenciler tablosundaki ders ID kolonuna özel olarak ayarlanmış bir constraint. Yani şuraya özel olarak. Haliyle bunu çalıştırdığım zaman artık buradaki kolonumuzun varsayılan değeri -1 olacaktır. Peki hangi durumda? Şuradaki foreign key constraint'i çalıştırdığımda artık dersler tablosunda herhangi bir veri silindiğinde ya da güncellendiğinde ne yapacak? Set default parametresi olduğundan dolayı referans alan tabloya gidip ilgili kolonda default constraint'in değerini basacaktır. Peki bu işlemleri yaparken bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Şimdi örneğin -1, daha doğrusu birinci ID'ye sahip dersimizi siliyorum. Bakın silme işleminde karşımıza gene foreign key'imiz çıkıyor. Foreign key'imiz şunu diyor bize. Arkadaş sen bunu sildiğin zaman gelecek buradaki bir sildiğin artık hangisi ise onun ID'sine eşdeğer olan değerin yerine gidip default'taki değeri basacak. Default'taki değer ne? -1. -1'i basarken gene buradaki foreign key tetiklenecek ve foreign key -1'i buradaki kaynaktaki ders ID kolonunda ayıracaktır. Haliyle -1 değeri kaynağımızda bulunmayacağından dolayı foreign key hata verecektir. O yüzden set null, pardon, set default parametresini kullanırken default constraint'teki değerin aslında kaynaktaki herhangi bir ID değerine eşit olup olmadığına dikkat etmeniz gerekmektedir. Yani ben buradaki değeri 1 olarak kabul edebilirdim ve buradaki 1'i silmediğim sürece default constraint'imin değerini çok rahat bir şekilde kullanıyor olabilecektim. Dikkat etmeniz gereken nokta budur. Bunun dışında bu ayarlar verilmediği takdirde no action özelliği geçerli olacaktır.